Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Bugün sizlere beşamel soslu kıymalı rulo patates yapacağım. Görünüşüyle ve lezzetiyle muhteşem bir tarif. Evet, şimdi başlayalım. 3 tane patatesimizi soyduk ve şimdi rendeliyorum. Arkadaşlar, ben 3 patates soymuştum ama az gelebileceğini düşündüğüm için bir patates daha ilave ettim. Toplam 4 patates rendeleyeceğim. Evet, son patatesimi de rendeliyorum. Ara ara videomu hızlandırıyorum sıkılmamanız için. Evet, rendelediğim patatesi bir kenara alıyorum ve şimdi kaşarımı rendeliyorum. Evet. Şimdi rendelediğim patateslerimi suyunu çıkana kadar sıkıyorum. Sıktığım patatesi ayrı bir kaba alıyorum. İyice suyunu sıkıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çıkan suyu patatesten onu alıp döküyorum. 3 tane yumurta ilave ediyorum patatese. 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım demet maydanozu ufak ufak doğradım ve yıkamıştım daha önce. 1,5 su bardağı kaşar ilave edeceğim. Şimdi iyice yoğuruyorum. Evet, güzel bir şekilde yoğuruyorum. Evet, yoğurdum patatesi daha önce yağlı kağıt tepsime sermiştim ve o patateslerimi şimdi tepsime döküyorum. Kabımı iyice sıyırıyorum.
Evet, şimdi patatesimi tepsime iyice yayacağım. Arkadaşlar ne kalın ve ne ince olacak, eşit olacak iki taraftan. Düzgün bir şekilde eşit olacak. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmaması lazım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi hazır. 180 derecede ısıttığım fırına alıyorum. Şimdi iç harcını hazırlayalım. Malzemelerimi görüyorsunuz. Tavamı ocağa aldım. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküyorum. 400 gram kıymamı tavaya alıyorum. Şimdi karıştırıyorum iyice. Arkadaşlar ben orta yağlı dana kıyma kullandım. Evet, iyice kavurdum. Bir küçük boy soğanım minik minik doğradım. Onu şimdi kıymamın içine ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı. İyice karıştırıyorum. 2 tane yeşil biber. Ben yine buzlukta yazın atmıştım. Onları kullanıyorum. 2 tane de kapya biber. Yine aynı şekilde buzlukta çıkarıp onları kullanıyorum. Şimdi iyice karıştırıyorum. Evet. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da kırmızı toz biber ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı salça, domates salçası kullandım ben. Ve iyice karıştırıyorum.
Evet, ben bir tane domatesimi küp küp kesmiştim. Onu ilave ediyorum. Arkadaşlar, sarımsağı ben biraz geç ilave ettim. Siz soğandan hemen sonra ilave edebilirsiniz. Gerçi fark etmiyor. Yine aynı lezzetli oluyor. İyice karıştırıyorum domatesi. Evet, şimdi ocaktan alıyorum. Bu arada ben maydanozu da unutmuştum. Ocaktan indirdikten sonra bir tutam maydanozu da ilave ettim. Evet, şimdi fırından patatesimi aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. Kıymalı harcımı patatesin üzerine döküyorum. Evet, şimdi döküyorum. İyice her yere yayacağım kıymayı da. Yine aynı şekilde ince kalın olmayacak, eşit şekilde olacak kalınlığı. Güzel bir şekilde yayıyorum her yere. Evet. Gördüğünüz gibi hazır şimdi. Şimdi rulo yapacağım. Evet. Yağlı kağıt yardımıyla çevirerek rulo şekline getireceğim. Biraz sıcaklıktan dolayı zorlanıyor insan ama yağlı kağıt yardımıyla güzel bir şekilde rulo yapıyoruz. Evet. Dikey şeklinde koydum ben. Hazır, şimdi dinlenmeye bırakıyorum ve şimdi beşamel sos hazırlıyorum. Bir kaşık sıvı yağ, yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı koymuştum. Şimdi 2 yemek kaşığı da unumu ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Evet, iyice kavuruyorum. Un kokusu çıkana kadar. 2 su bardağı süt ilave ediyorum.
Evet, 2 bardak su bardağı sütümü ilave ettim. İyice karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi katılaşıyor beşamel sosum. Baloncuklar çıkıyor. Evet, şimdi yarım çay kaşığı tuzumu ilave edeceğim. Ve şimdi tekrar karıştırıyorum. Yarım çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Ocaktan alıyorum. Evet, hazırladığım beşamel sosu rulo patatesimin üzerine sürüyorum. Her yerine sürüyorum. Evet, beşamel sosunu sürdüm. Şimdi üzerine kaşar serpiyorum. Arkadaşlar, beşamel sosu yapmayabilirsiniz de, yalnız kaşar da serpebilirsiniz. Ama biz ailecek beşamel sosunu çok sevdiğimiz için ben o şekilde yapmak istedim. Şimdi üzerine kırmızı toz biberimi serpiyorum. Ayrıca gerçekten de çok yakışıyor kırmızı toz biber kaşarla buluştuğu gibi, çok görüntüsü de çok şık oluyor. Evet, kestiğim ay şeklindeki domateslerimi şimdi yerleştiriyorum üzerine. Evet, şimdi hazır. Daha önce ısıttım 180 derecedeki fırına alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Görünüşü de çok güzel. Şimdi dilimleyeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi dilimledim. Görünüşüyle muhteşem. Ama lezzeti bir o kadar güzel. Evet arkadaşlar, sunumunu arzuya göre yapabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.